Kıymetli Kayseriler, ruh sağlığımız adeta alarm veriyor. Türkiye'de antidepresan kullanımı son 10 yılda %67 arttı. 2019 yılında 39 milyon olan antidepresan kullanımı 2025 yılı itibariyle 70 milyona ulaşacak. Bu ne demek? Toplumumuzun %70'i antidepresan kullanıyor. Ruh sağlığımız gittikçe bozuluyor. İnsanlar alım gücü düştükçe, enflasyon yükseldikçe daha asabi bir hale geliyor. İnsanlarımızın umudu ilaç kutularına bağlı kalmamalı. Sosyolojik nedenler, psikolojik nedenler, ekonomik nedenler maalesef bugün toplumumuzu adeta parçalıyor. Her ilacın arkasında üzgün bir kalp, bir çocuk, üniversiteyi kazanamayan bir gencimiz, ailesini geçimini sağlayamayan bir baba var. Onların da ruh halini düşünmek zorundasınız. İnsanların psikolojisi buna dayanmıyor. Aile bireylerinin talepleri gittikçe artıyor. Okumak isteyen öğrencilerin sayısı artarken ailelerin ekonomik olarak buna cevap vermesi maalesef imkansız hale geliyor. Bu yüzden acilen ruh sağlığı yasasının çıkması gerekiyor. Peki bu ruh sağlığı yasasıyla ne olacak? İnsanların ruh sağlığını belli bir dengede tutabilmek ya da onu iyileştirebilmek adına her türlü çalışmanın ortaya çıkması demek. İnsanlarımızın dertlerini yok etmek için ilaca değil, bir çareye ihtiyacı var. İnsanlar yalnız olmadıklarını hissetmek zorunda. Devletimizin her kademesindeki insanların, özellikle vatandaşlarımızın psikolojisini düzeltmek adına açıklamalarına dikkat etmesi gerekiyor. Ekonomi politikalarına özellikle daha da dikkat etmesi gerekiyor. İnsanlarımız bunaldıkça, bir şeye ulaşamadıkça daha asabi hale geliyor. Toplumumuzun ruhu iyileştirilmeden insanlar iyileştirilmez. O yüzden acilen bir desteğe ihtiyacı var halkımızın. Ve biliyoruz ki insanı yaşatmadan hiçbir sistem ayakta kalamaz. Saadet Partisi olarak diyoruz ki ümitsiz tüm gençlerin ümide ihtiyacı var. Bunun için de sadece günü kurtarabilecekleri ilaçlar değil, onlara umut verecek bir iktidara, bir parti politikasına ve genç bir siyasi portföye ihtiyaç var.